Moda dünyasının yeni nesil sipahisi ilk defilesiyle göz doldurdu.
Göz doldurmuş. Hadi canım.
Genç modacı sorularımızı Gülfem Sipahi'nin gönderdiği gül çelenginin önünde yanıtladı.
Bak sen.
Ben Gülfem'in eksikliğini tabii ki hissettim. Ama o her zaman destek bana, her zaman arkamda. Bakın bugün bile kendisi burada olamadı ama gülleri burada.
Genç modacı Gülru Sipahi'nin duygusal anları.
Böyle gülümsemeyi bile benden öğrendin sefil şey.
Maalesef bugün aramızda değil. Siz de biliyorsunuz çok kolay günler geçirmiyor. Biz annesiyle ilgili meseleleri hep birlikte atlatmaya çalışıyoruz. Hep birlikte yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Gülfemcim, ben buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Biz ailece her zaman yanındayız.
Cezası.
Yirmi dört saat Gülru. Bir dakika fazla değil.
Cihan karısını kaybedecek olabilir.
Ş- ş- şimdi, şimdi konuşmayalım. Defileden sonra.
Defileden sonra. Kocamı terk ediyorum. Dostumu değil.
Şey, şey, şey ben ben bugün çok çok yoruldum. Şey, en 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 iyisi ben gideyim. Ya yatayım, dinleneyim biraz.
Kaçma. Cihan artık kaçma. Bizim konuşmamız lazım.
Sana yardım edeceğim kardeşim.
Onur Bey'in söylediği gibi yüzleşmemiz lazım. Ben artık...
Hayır.
Ben artık...
Yalvarıyorum. Hayır. Sö- sö- söyleme. Sö- söyleme.
Bırak söylesin. Bırak da sana ilk kez gerçeği söylesin Cihan. Seninle neden evlendiğini söylesin.
Ne diyorsun Gülfem?
Eğer gerçekten ona senden kurtulması için bir şans tanımak istiyorsan, işte fırsat Gülru. Ona gerçeği söyle.
Niye öyle bakışıyorsunuz? Ne oluyor?
Gerçek Gülru. Kardeşini senden ancak gerçek kurtarır.
Ben seninle ablandan intikam almak için evlendim.
Çünkü iddiasına göre ben babasını öldürdüm.
Hoş geldin. Korkma. Artık hep yanında olacağım. Evet. Evet. Senin bir suçun yok. Biraz zamana ihtiyaçları var. Ağlamak yok. Benim evim artık burası. Benim evim artık burası. Benim evim artık burası. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Hiçbir şey mi?
Cihan, lütfen susma. Kız öfkeni dök. Bu bana kaçıncı ihanet edişinde. Lütfen susma. Lütfen susma, lütfen. Lütfen susma. Ben bana söyleyeceğin her şeyi, içinden geçen her şeyi hak ediyorum. Lütfen susma.
İçimden geçen her şey. Aşk, özlem. Aşkına kavuşmayı hak ediyorsun sen. O aşk ben değilim. Benim özlemimi hak ediyorsun. En, en iyi arkadaşının özlemini.
Duymaya gittiklerim bunlar değil. Bunlar değil.
Ablamla savaşmak için beni kullandın. Ben Ömer'i unutmak için kullanıyorsun sanıyordum. Ne fark eder ki? Ben beni kullandığını biliyordum zaten. Ha aşk için, ha savaş için. Benim için bir şey değişmez ki. Öyle aşıktım ki. Böyle masallardaki, bana okuduğun romanlardaki gibi mağrur, gururlu, onurlu bir aşk değildi benimki. Ben o masallardaki prens değildim zaten. Hiçbir zamanda olmadım. Ben aşıktım sadece. Onursuz, gurursuz ama aşık. Sadece aşık. Çocukluk hayaline, tek arkadaşına aşık deli Cihan.
Gülru. Gideceksin. Kendi masalının sonunu yazmaya gideceksin. Üzülme. Üzülme. Üzülme lütfen üzülme. Benim hiçbir zaman masalım olmadı ki. Üzülme. Kendini affet. Gülru.